Bunu dile getirelim, bitirelim ya ben geçeyim başa.
Evet, Sayın Valimiz ve Kaymakamımız şimdi de Sığacık'ta balıkçıların ziyaretine geldiler. Burada bir başaran balıkçılığın dağıtışa ağlar dağıtılacak.
Sayın Valimiz hoş geldiniz.
Evet.
Doğrudur. Evet efendim, barbun ağı var burada. Tam palamut ağlarımız var. Hepsi burada şimdi ağlarımız.
Palamutla barbun ağı arasında fark var mı?
Var tabii efendim. Onların tam gözleri daha geniş oluyor. Tam palamut ağlarının gözleri daha geniş olur. Tam barbun ağlarının gözleri daha ufak oluyor.
Daha
Evet, daha küçük.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun efendim.
Geçmiş olsun tabii.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sığacık esnafına, ahalisine
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah başka sıkıntı vermesin.
İnşallah, inşallah.
Bir daha böyle
Çok kötü şey geçirdik. Evet, inşallah. Burası
olarak
evet, çok üzüldük oraya da.
Sizler de burada Türkiye tarihinde hiç kayda girmemiş bir hadise yaşandı.
Efendim biz depreme alışkındık ama tsunami bizi gafil avladı.
Yani şimdi Kaymakam Bey harita üzerinde izah etti.
<laughs> O yönden biz şey olduk.
Burası yani hiç belki de Türkiye'deki en korunaklı Doğal liman.
Evet. Doğal liman. Şu dağı söylerdi dedemler efendim.
Deprem olma istikametine göre ters tarafta. Yani
Bu dağı söylerlerdi. Tsunami gelirse bu dağı durdurur diye. Öyle bir şey yokmuş.
Yani su yolunu bulur da yani ama Enteresan bir şey yani suyun depremin gelip vuruş istikametine göre korunaklı bir alanda ama işte
<laughs> Bizi gafil avladı. Evet. Evet, evet. Tabii. Kabarması, denizin kabarmasından efendim kaynaklanıyor.
Zaten efendim şöyle Sağ olasın efendim.
Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Biliyorsunuz devletimiz ilk andan itibaren sizlerin yanındaydı.
Evet.
Her zaman bakanımız olsun, sağ olsun, su ürünleri mühendislerimiz olsun. Hepsi yanında.
Yani hem tsunami'nin oluşturduğu hasarı kaldırma, sizin zararlarınızı telafi etme noktasında ne lazım gerekiyorsa yapmaya çalıştık şu ana kadar.
Hiç bırakmadılar efendim. Hiç bırakmadılar. Evet.
Bütün kurumlarımız, birimlerimiz, Orman Bakanlığımız, jandarmasından, emniyetinden, kaymakamlığından, belediyesinden herkes seferberdi yani.
Allah razı olsun. Sağ olsunlar. Evet. Hepsi koştular.
Depremde aslında tüm ülke tek yürek oldu. O anlamda da bir şeye, birliğe, beraberliğe de vesile olmuş oldu.
İnşallah bir daha göstermez.
Evet.
Duygu Hanım.
Başka örnek var mı?
Duygu Hanım.
Geçeceğiz de.
Gelmedi
Bir dakika. Ama bir dakika müsaade et, şöyle geçelim.
Burada İzmir 30 Ekim tarihinde yaşamış olduğumuz İzmir Seferihisar depreminden sonra son depremin oluşturduğu son etkileri ortadan kaldırmak üzere bir programı izah etmek için bir araya geldik. Bugün burada Seferihisar'da yaşanan o tsunami hadisesinde ağlarını kaybeden 367 balıkçımıza ağlarını dağıtacağız, ağlarını teslim edeceğiz.
Geri gidin. Lütfen çok yaklaşmayın.
İzmir depremi aslında çok sıkıntılı bir süreç yaşattı bize ama şöyle de bir güzellik oldu. İzmir depreminde tüm ülke, tüm Türkiye tek yürek oldu. İzmir depreminin yaralarını sarma noktasında devlet millet işbirliğinin tam bir en üst düzeyde yaşanmış bir göstergesi oldu İzmir depremi. Devletimiz bütün imkanlarıyla seferber oldu. Depremin yaralarını sarma noktasında bütün kurumlarımız, bütün bakanlıklarımız, belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz, merkezi idaremiz yek vücut oldu ve İzmir depreminin oluşturduğu sıkıntıları kısa sürede bertaraf etmeye çalıştık. Şu anda çok şükür İzmir'de hiçbir vatandaşımız açıkta değil, hiçbir vatandaşımız aç değil. Ne tür ihtiyacı varsa her türlü ihtiyaçları karşılanmaya çalışılıyor İzmir'de. Bugün dediğim gibi burada da tsunami Türkiye'de kaydedilmiş şu ana kadar tarihe geçmiş ilk tsunami burada ve bu mekanda oldu bu hadise. Şu ana kadar burada zarara uğramış 400'ün üzerinde vatandaşımızın işte esnaflarımız var. Esnaflarımızın zararları mümkün olan seviyede izale edilmeye, giderilmeye çalışıldı. Araçları zarar gören vatandaşlarımız var. Onların araçları belli bir seviyede karşılandı. Kaskosu olmayan vatandaşlarımızın hepsine araçlarının neredeyse tamamına yakını finanse edildi ve zararları giderildi. Bu araç konusundaki yardım da Türkiye'deki afetler kapsamında yapılan ilk yardım denilebilir. İlk defa Seferihisar'da ve İzmir'de aracı zarar gören vatandaşlarımıza devletimiz, normalde vatandaşımız kasko yaptırmak durumunda, kaskosu olması lazım. Biliyorsunuz doğal afet sigortası DASK yaptırmak zorunda. Ama böyle bir afet durumunda devletimiz bütün imkanları seferber edip gene vatandaşlarımızın gördüğü zararı bertaraf etmeye çalışıyor. Burada bugün işte 367 vatandaşımıza ağlarını dağıtacağız. Burada gene bir devlet millet işbirliği gene bir güzel örneği, güzel bir misali yaşanıyor. Ben bu ağların dağıtımında katkı sağlayan Başaran firması var. Ona da teşekkür ediyorum burada. Gene dediğim gibi devlet millet işbirliğinin güzel bir örneği oldu bu.
Vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyoruz. Geçmiş olsun diyoruz tüm İzmir'e, Seferihisar'a, Sığacık'a, burada yaşayan, çalışan, ekmeğini, rızkını buradan temin eden vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Devlet, millet işbirliği böyle zamanlarda daha anlam kazanıyor. Ben vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sayın Valimize yeraltı olarak teşekkür ediyoruz devletimizi yanımızda gördüğümüz için.
Soracağınız sorular varsa da biz teşekkür ederiz.
Sayın Valim, benim bir maruzatım olacak. Ben tur teknesi sahibiyim. Devletimiz bize tur teknesi olarak bir yardımda hiçbir bulunmadı. Şöyle ki biz başvurduk AFAD'a. AFAD olarak geldiler fakat Çeşme Liman Başkanlığı kapsamı genişletti. Bu kapsama özel tekneleri de koymuşlar. Özel tekne olunca burada çalışan günlük tur teknelerine hiçbir yardımda bulunmadı.
Zarar var biliyorsunuz.
Tabii hepimizde zarar var. Hepimizin teknesi karaya çıktı. Görüyorsunuz şu anda bütün tur teknelerimizin hiçbiri çalışmıyor. Balık avcılığı veyahut da oltaya da götüremiyoruz pandemiden dolayı. Yani bunlar için bir yardım talep ediyoruz.
Onu da değerlendirelim. Arkadaşlara iletelim o konuyu da. Bakalım yani niye böyle bir şey olmamış.
Tamam. Teşekkür ediyorum ilginize.
Yani
Kaymakamlığımıza iki kere başvurduk zaten de.
burada depremden zarar gören bütün vatandaşlarımıza yardım edilmeye çalışıldı.
Evet ama işte bizim kapsamı genişlettiler.
Biliyorsunuz araç sahiplerine hepsine
Özel tekneleri de koymuşlar. Çeşme Liman Başkanlığı'ndan geldiler. Arızalarımızı tespit ettiler. Fakat kapsam geniş olunca hiçbir tekneye yardım etmediler yani bu yüzden. Biz burada 20 kadar tekneyiz efendim.
bakalım. Ya tur tekneleri ayrı bir kategori diyorsunuz siz, öyle mi?
Evet efendim, burada günlük tur tekneleri ayrı bir kategori. 20 kadar bir tekneyiz kooperatif olarak.
Tamam. Onu da ayrıca değerlendirelim.
Arz ediyorum sana. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın balıkçımız.
Bunu veremeyiz. Adaşım gel gel.
Evet.
Çok uzun gel.
Evet. Hı hı.
Gel bu tarafa. Bayağı ağırmış ya.
Bize doğru dönelim.
Nedir bu ya?
Evet, bize doğru dönelim.
Ne yakalayacaksın?
Abi benim
Çupra, deniz çuprası. Öyle mi?
Valimiz.
Turna balığı.
Sayın Valim, bir kere bize bakar mısınız verirken rica etsem?
Evet, İsa'mız var arkadaş dedi. Evet, İsa Oğuz Deniz var.
İsa Bey'inkini getirin.
Evet.
Evet.
İsa Bey gel gel. Şöyle. Evet.
Vali Bey, Fatih Bey'i de bir yanınıza alsak hep beraber çekseniz.
Gel.
Gel Fatih.
Gel.
Çok doğru söylüyorsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun efendim.
Tamam. Gelin gelin. Ver vatandaşa birkaç tane daha şey ver.
Başkanım siz de şöyle yaklaşsanız biraz.
Başkanım sen Kaymakam Bey gel.
Vali Bey'in yanı.
Gel bak.
Kaymakamım.
Tamam. Burada mı? Kaymakam Bey al.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin efendim.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Avınız bereketli olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kaymakamlık AFAD'a gönderdi. 2 aydan beri AFAD'dan bize bir cevap gelmedi. Tamam. Bize bir yardımcı olur musunuz diye onun için size bir böyle bir evrak şey yaptım.
Ha? Bilgi var mı?
Var.
Tamam.
Teşekkür ederim.